Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere eee, görev yöneticisi devre dışı bırakmayı ve açmayı göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak bak gördüğünüz gibi hatayı aldınız. İlk olarak çalıştır tıklayıp çalıştır yazıp yani başlatma gbedit nokta M S C girin arkadaşlar. Ben videonun altında bu yazıyı vereceğim. Yönetim şablonları, ondan sonra sistem ve bak C T R L alt del seçenekleri tıklayın arkadaşlar buna. Görev yöneticisini devre kaldır yazıyor arkadaşlar. Tıklayın buna. Bak burada sizin genelde hep etkin olur ya da yapılandırılmalı olur. İlk yapılandırılmalı böyle olursa arkadaşlar ilk etkin yapıp tamam deyin. Ondan sonra bir daha tıklayın, yapılandırılmalıya tıklayın arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ol-, e, olmuş bulunmakta. Ve sonra C T R L alt delete yapın arkadaşlar. Burada da görürsünüz zaten. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.